Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Baht Oyunu dizisinden 5. bölüm kamera arkası kareleri geldi. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizi oyuncularından çok güzel, muhteşem, eğlence tatlı görüntüleri sizler için hazırladık, sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiğinizde yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. İyi izlemeler.